Selam, ben Aras. <clears throat> Bugün sizlerle beraber Ekonomi Bakanı yöneti oynayacağız. Evet. YouTube. Arkadaşlar, bu oyunu biliyorsunuz ki Atom yaptı. Ve çok kişi biliyordu önce. Ve oyuna galiba güncelleme getirmiş. Facebook. Çok yaratıcı şeyler. Oo. Oo, yuttuk. Durun bir. Ben bir yeniden başlayayım. Çok kötü oldu. Kanalımızın adı olan Rasar koyuyoruz. Evet, değil mi? Evet. Tamam ki. İşte ben bir para kazanıp geliyorum. Bir 200 para toplayıp geldim. Bir bakalım neler yiyebiliyormuş. Bir bakalım neler alabiliyormuşuz. Ha. Yani işte bu arada şuradakini. Ha, bu arada Wi-Fi'yi bir kapayım. Borsa. Adet. 50. İyi. Şimdi ne yapacağım ben? Haberiniz olsun. Ay, ekran kaldı. Tamam, şimdi ne yapacağım? Facebook. Twitter. Twitter. Ya bir şey yokmuş Twitter'da. Devam et abi. Ay, küfür edeceğim lan. Bir dahakine küfür edeceğim. Ama yanlış anlamayın. Pins. What WhatsApp? Putin. <laughs> Ha, market. Ne? Lan! Ne oluyor lan? Manyak adam. Kışt. Lan. Kışt. Ya son dakika.
Ha. Market. Bakan seviyesi yükseltildi. Oha, 5 geliyor. E ben bir 20 seviye yapıp geleceğim. İlk önce bir şunu kapatayım. Ben bir 20 seviye yapıp ekonomi bakımını bakanın 20 seviye yapıp geliyorum. Evet. 20 seviye oldum. 20. seviye size demek istedim. Tık. Acaba şimdi ne kadar para gelecek? 25! İşte bu oyunda çok bir şey yok o kadar. O yüzden birlikte video kesilecek. Hiçbir şey görmediniz. Ben geliyorum o zaman aşırı fazla para biriktirip. Arada bir de bakan seviyemi arttıracağım. Evet, geldim. Masayı alıp de geri alacağım. Tıkıt. Dur, bakamadım. Nerede? Bak. YouTube, YouTube, YouTube. Bosa. Pound. Ucuzladı. Sat desem. Ha, pound olsun. Hiçbir şey demez. Neyse ben geliyorum. Ben. Evet döndüm. <clears throat> Evet döndüm. WhatsApp. Bu ne lan? Elle market mi? Şimdi halı. Halı aldık. Bu daha fazla para kazanıyoruz. <clears throat> Bu daha fazla para kazanmamızı sağlıyor. Normalde 45'te 54 oldu mesela. Toplam 1,5 kat arttırıyor. Bir göstereyim. Bakın. Yok. Evet 1.20. Yok lan 1,5 değil. 1.20 işte. Ha. Ben geri döneceğim. Para koltuk. Paralı koltuk alınca da. Paralı. Silahlıya da alıyor. Yok da silahlı değil. Ha, paralı koltukla alıyoruz. Bu paralı koltuk da mesela aynı işlemde. Ama daha uzun sürede daha fazla para veriyor. 15.000 iyi. Neyse. Ben devam ediyorum. Turist totemini alınca. Ben devam ediyorum. Turist totemini alınca devam edeceğiz. Videoyu durduramadım. Hemen geliyor. Geldim. Bak şimdi sesim iyi oluyor. Baksanıza kazancı tek bir tane şeyden. Yükselt, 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 yükselt. 14.000 tek seferde. Bakın şimdi. 15.000'e yükseltelim. Bakın. Üzgünüm, edit yeteneklerim yok. Normalde ben buradan da müziği koyacaktım. Turist totemi.
Bir de büyücü. Aa, esir tuttuk başlayayım siz. Bara lazım bize abi, bara bara. O dövizi de düşürün. Halkımız mutlu olsun. Ha, son dakika. Ne? Ya bu arada durdurmayacağım. Çünkü konuşalım. Kanal yeni açıldı. Bu ilk videom. Ya İlk videom değil de ikinci. İlki ama aşırı kötüydü. O da kötüyse üzgünüm. Ekipmanlarım yok. Üzgünüm ama ekipmanlarım yok. Bu yüzden <laughs> böyle kötü geliyor olabilir. İsim. Ya aşırı ve normal YouTuber'lar gibi geliyor olabilir. 1 milyon, yüz binler falan. Bir bakın. 2,5 milyon altın ördek aldım. Yani kanalda oyun videoları olacak. O da bundan oh. O da bir de arkadaşlarımla yapacağım bir kanal olacak. Adını belirlemedik daha tam. Belirleyince size söyleyeceğiz. Ya ben söyleyeceğim size. Yine bu kanala videolar gelecek. O kanala da videolar gelecek. Haberin. Son dakika. Putin simyacılık ile altın üretimine girdi. <laughs> Altın. Orada ben video durdurduğum zaman altın da almıştım biraz. Ve almıştım çoğundan. Ya azmış ki. Başlarım ama. Bence borsa gereksiz. Size önerim şu. Markette halıyı yükseltin. Çünkü kârı arttırıyor. Ya öbürleri o kadar gerek yok bence. Şunu ve şunu arttırın bence. Benim size önerim bu. Baksanıza. Fast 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 da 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 da. Altın yımırtlamamış devük. Simyacı. Simyacı mıydı onun adı? Ay, büyücü simyacı. Büyücü pardon pardon, büyücü abi. Bakın ya. Bakın şu para gelişine. Oyun daha az önce gösterdiğim ikisini yaparsanız oyun çok kolay. O panda atışta. Panda aldım 36 bin tane, ucuzdu. Fast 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 da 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 you know do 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 do.
Arkadaşlar, bir şey merak ettim baya. Bütün paramı şuna basacağım. Ne kadar hızlı olacak. O iyi veriyor aslında. Aslında iyi. Ya çöp değil bu üstteki de. Halı kadar da iyi olamaz. Bakın. Kaç geliyor? 21. The fast, fast, fast. Arkadaşlar, bayağı OP bence. Bence nerf getirilebilir. Atom, duyma bunu. Altın yumurtlamış mı? Yumurtlamış. Ama altın yumurta yumurtluyor. Altın değil. Benim altın dediğime bakmayın. İlk videodan linç yemeyeyim. 4 kat para ne? Baksanıza. Bara babası olduk. Bara bara. Para para para. Ana ana ana. Ey. Kazanan ceketi. E, kazanıyor muyuz biz sanki? Çok kötü bir espriydi biliyorum. 30 ile 150 saniye arasında. 50 bin. Evet. Ben şaşırdım lan. Ha, bakın. Göstereyim bir. Bakın, şurada bir altın yumurta var. Ondan bahsediyor. Bu da o 280 bin. Hep 280 bin veriyor bu. Son dakikana. E, pound attı. Satalım bir bin. Pound. Kaça satıyoruz bir tanesi? Pound. Sat. Başlarım pound'una da. Borsana da. Bence bu oyundaki en kötü şey. Borsa. Şey yaramıyor. Atom. Oo. The fast, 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 fast. Ben bir an videoyu durdurdum sandım. Son dakika. Oo, altın. Meh, meh.
Altın, mi, mi, vi, bini. Bine 500 bini iyi. Altın iyi. Çünkü illa altın coin var ya. Zenginliğiniz. Alttaki katta paranız gözüküyor. Paranız. Bekleyin ha. Geldim. Market. M, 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 M. Ne diyorum lan? Üzgünüm, burnum tıkalı. Oo. Maşallah. Bak. Bakamayın. 8 milyon biraz fazla. Bakın ne kadar para. Ya da ikinci ve üçüncü videom aynı anda. Ya, bugün de yine çekeceğim. Bakın. 25 bin. Bakın. Tık tık. Ben isterseniz bu videoda kapatalım. Kapatalım. Sonraki bölümde hem son iki eşyamızı alırız hem de size bir şeyler gösteririm işte. Görüşürüz.